Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Evet. Bugün sizlere kartopu farm, otomatik farm yapımı çekeceğim. Evet. İlk önce ihtiyacımız olanlardan bir tanesi gözlemci, şalter, yapışkanlı piston. Ben açılır kapanır yapacağım. Siz açılır dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yapışkanlı piston. Sonra evet arkadaşlar. Ve sonra bir adet bal kabağı alıyoruz. Evet. Oyulmuş bal kabağı aldık. Şimdi de kar bloğu alacağız. Evet, bunları aldık şimdi. Ve dileğinize göre bir tane de blok alın. Ben salladım bir tane blok. Evet. İlk öncelikle yapışkan pistonumuzu koyuyoruz böyle. Ve sonra bunu böyle koyuyoruz. Geriye gidiyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Bu çalışmaya başlıyor. Bam bam bam. Şöyle. Böyle. Evet. Bunu böyle böyle durduracağız. Böyle çalıştıracağız. Pürüzsüz kuvars blokları veya dilediğiniz gibi seçtiğiniz blokları böyle koyuyoruz. Böyle. Evet, böyle bir tane görüntü elde etmiş olmamız gerekiyor. Ve bunun böyle kaplıyoruz bunu da. Durduruyoruz. Ve buraya kar şeyimizi yapıyoruz. Ve bunu çalıştırıyoruz. Şu anda nereye geleceği belli değil. Şimdi onu da ayarlayacağız. Buradan bir adet huni, bir adet de sandık alıyoruz. Ve aşağı doğru çok az kazıyoruz. Evet, farmımız burada da çalışıyor. Ama çalışmaması lazım. Şimdi böyle koyduk. Huni'nin yanına geldik. Buraya bir tane de sandık yerleştirdik. Ve bunu çalıştırdığımızda buraya kar topu geliyor. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz man.